Griffon veya griffin genellikle aslan vücutlu, kartal kanatlı ve kafalı mitolojik yaratıktır. Farklı betimlerinde hayvanın dört ayağı da aslan ayağı, yalnız arka ayakları aslan ayağı veya tüm ayakları kartal ayağı olabilir. Antik Yunanca'da kıvrılmış, kırık anlamındaki grips veya grifos sözcüklerinden türediği düşünülür. Latince'ye grifus şeklinde geçmiştir. on ikinci ayın altısı iki bin on sekiz yılında yüz yirmi beş bin İsviçre frangı ile müzayedeye girmiş sikkemiz T L karşılığı bir milyon yüz elli iki bin beş yüz T L, iki yüz on bin İsviçre frangı ile müzayedede satılmıştır. Onun da T L karşılığı bir milyon dokuz yüz otuz altı bin iki yüz T L gibi bir miktar tutmaktadır. Sikkemizin ön yüzünde griffin veya grifonumuz yere uzanmış bir şekilde betimlenmiştir. Sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman bir panterin üzerine ters bir şekilde betimlenmiş genç Dionysos'umuzu görmekteyiz. Dionysos'umuzun bir elinde Thyrsus tutmaktadır. Dionysos'un önünde ve panterin önünde sikke lejantlarını görmekteyiz. Bütün bunlar bir kare incus içinde betimlenmiştir. Bu şekilde olan sikkeler nadir olarak tabir edilen sikkelerdendir. Ee, bugüne kadar çok az bulunmuş sikkedir. Bunun da hemen fiyatına bakarak anlamaktayız. Ağırlığı on iki nokta kırk gramdır. Sikkemiz kondisyon olarak e, baskısı gayet ortalı. Ön ve arka baskıları ortalı. E, biraz deforme olmuş. E, tam böyle görsellerimiz net değil. Biraz kararmalar var sikkemizin üzerinde. Bu kararmalar olmasa, baskılar biraz daha böyle kabartmaları güzel olsa fiyatı daha da yüksek mevlalara gidebilirdi. Dediğim gibi bu tarz sikkeler nadir olarak geçer. Ee, herhangi bir şekilde elinize geçerse ona göre değerlendirin. on ikinci ayın altısı iki bin on sekiz yılında otuz beş bin İsviçre frangı ile müzayedeye girmiş sikkemiz T L karşılığı üç yüz yirmi iki bin yedi yüz T L yapmakta. elli bin İsviçre frangı ile müzayede satılmıştır. Onun da T L karşılığı dört yüz altmış bir bin gibi bir miktar tutmaktadır.
Sikkemizin ön yüzünde griffon veya grifinimiz ayakta oturur bir şekilde betimlenmiştir. Griffinimizin önünde bir Ağustos böceği betimi yer almaktadır. Sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman bir taşın üzerinde oturan Herakles'imizi görmekteyiz. Yani e, Herkül çıplak ve sakallı bir şekilde betimlenmiş. Oturduğu taş da aslan postu ile kaplanmıştır. Herakles'in önünde ve arkasında sikke lejantlarını görmekteyiz. Bütün bunlar bir kare incus içinde betimlenmiştir. Bu sikkemiz fiyatı düşük olmasının sebeplerinden biri daha önceden bu şekilde sikkeler çıkmış. Bu atıyorum iki bin on sekiz yılında müzayedeye girmiş. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında da bu şekilde sikkeler çıkmış. Bundan öncesinde bu tarz sikkeler çıktığı için fiyatı biraz düşük. Sikkemiz ağırlık olarak da on iki nokta doksan altı gram ağırlığındadır. beşinci ayın on altısı iki bin yirmi, iki bin bir yılında yirmi iki bin beş yüz İsviçre frangı ile müzayedeye sokulan sikkemiz T L karşılığı iki yüz yedi bin dört yüz elli T L yapmakta. otuz sekiz bin İsviçre frangı ile müzayede, müzayedede satışı gerçekleşmiştir. Onun da T L karşılığı üç yüz elli bin üç yüz altmış T L tutmaktadır. Sikkemizin ön yüzünde yine oturur bir şekilde betimlenmiş griffinimizi görmekteyiz. Bu kez sağ ayağı havada bir şey, e, havaya kaldırılmış bir şekilde betimlenmiş. E, ayağın hemen önünde, havaya kalkan ayağın önünde de sikke lejantını görmekteyiz. Sağ tarafa geçtiğimiz zaman e, kare incusumuzu görmekteyiz. dört adet bir kare incusumuz betimlenmekte. Sikkemiz yirmi dokuz nokta doksan yedi gram ağırlığında bir okta drahmidir. Diğer e, sikkelere göre, yani anlatmış olduğum önceki iki sikkeden daha ağır. Hani onlardan daha pahalı olması gerekmez mi e, diye bir soru gelebilir. Gramajının fazla olması. Evet, aslında daha fazla olması gerekir ama bu sikkeden daha önce birçok defa müzayedeye sokulmuş, defalarca satışı gerçekleşmiş, e, bolca bulunan bir sikke olduğu için nadir e, sıfatına girmiyor. O yüzden de fiyatı biraz düşük, görmüş olduğunuz gibi üç yüz elli bin gibi bir T L fiyatı var. Sikkemiz fazla bir deforme olmamış ama ön taraftaki griffon biraz öyle hafif bir kullanım eksikliği gözükmekte. O dönemde biraz kullanılmış. Hafif böyle silinmeler gözüküyor. Onun haricinde de başka bir böyle eksiği fazlasını göremiyorum.